Anneciğim, ne yapıyorsunuz?
Efendim anne. Öyle oynuyoruz.
Güzel güzel oynayın bakalım. Ne oynayacağız şimdi?
Maç yapacağız.
Maç yapacağınız.
Biraz maç, biraz şut.
Biraz maç, biraz şut.
Tabii ki de Kadir'i yeneceğim çünkü bugün öyle rahat.
Kadir'i yeneceğine emin misin?
Eminim.
İddiasına var mısın?
Varım nesine?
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 Kadircan sen söyle nesine?
Gel.
Nesine? Nesine?
Ben kazanırsam telefonuma bir tane oyun yükleyeceğim.
Kadircan kazanırsa telefonuna bir tane oyun yükleyecek. Kürşat kazanırsa ne yapacak?
Ben kazanırsam da bir gün her şey istediğim her şeyi yapacaksın.
Bir gün abinin her istediği şeyi yapacaksın.
Tamam.
Eğer yapmazsan, yapmaz.
Ceza.
Ceza.
Ne cezası?
Cezayı da abin sana verecek.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne oynayacağız?
Varım. Maç.
Bu tarafta mı oynayacağız?
O tarafta.
Nerede oynayalım? Tamam o zaman gidelim oynaya oynaya. Bu oynadığımız topun adı ne?
Futbol, futbol.
Futbol. Hayır, şeyin adı ne? Maçın adı ne?
Nasıl yani?
Ya takımların ismi yok işte. Öylesine yapacağız.
Tamam. Senin forman çok güzel. Rengi de çok güzel. Kimin forması?
Ronaldo'nun.
Dön bir bakalım. Arkadaşlar o çok güzel Cristiano Ronaldo. 7 numara.
Bunun da vardı da korktu işte yenilince. Salak.
Nesi vardı onun?
Ya Ronaldo'yla Muhammed Salah vardı da korktu işte. Benim de Messi'm var bir de de.
<laughs> Messi'nin de var.
Tabii Messi'ci değilim. Messi'cilerim.
Futbola hayranlığımız çok. Futbol kursuna gidiyoruz. Futbol kursuna da gidiyoruz bu ara. Kaç yıl oldu oğlum?
1, 2, 2.
2 yıl oldu. 2 yıldan beri Kürşat futbol kursuna gidiyor. Aşağıda.
O Kadircan da gidiyordu da.
Bizden azıcık aşağıda. Kadircan da gidiyordu ama hava biraz soğuk olduğundan dolayı Kadircan daha gitmedi. <laughs> Onu <laughs> hava soğuk olunca Kadircan'ın bünyesi daha zayıftı.
Hava biraz soğuk olduğundan mı? Gözüme biraz...
Tamam arkadaşlar, şimdi top mu kale mi seçeceğiz? İlk önce kaleleri gösterelim.
Biraz daha burada mı oynayacağız?
Evet.
Biraz daha. Ne yapalım şimdi?
Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız top mu kalemi diye.
Evet. Taş kağıt makas mı top mu kale mi?
Arkadaşlar bu kale şu saksı kovasından normal buraya kadar.
Kovadan şuraya kadar arkadaşlar.
Orada da şurada yakınlaştırır mısın anne?
Diğer kale ben gidip göstereyim.
Ha, Kadircan gidiyor, gösterir.
Kadircan'ın gittiği yer. Buradan orası mı kale?
Evet.
Bayağı uzak. Oradan orası. Tamam o zaman ben ortaya geçeceğim.
Ya çekeceksin işte.
Tamam. Tamam.
Ama hakemlik de yapacağım.
Hakemlik de yapayım tamam.
5'te devre, 10'da biter, 9'a 9 olursa 11'e uzar. Faulleri falan diyeceksin.
Bu kaç dakika sürer?
Ya 10'da bitecek işte.
Kaç dakika sürer en fazla?
Ne bileyim.
Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Top mu kale mi? Gel Kadir taş
Tamam o zaman. Biraz çabuk, biraz çabuk yapalım.
Yani.
Evet Kadircan, yenildin.
O kale. Al.
Yenildin. Hem bu arada ben hakem.
Anne. Yani kart yok şey. Faul falan vereceğim.
Anne ama dolaş, tamam mı?
Faul vereceğim. Tamam.
Başlıyorum düdük.
Düdüğümüzü çalmış bulunmaktayız. Evet, Kadircan'da top. Kadircan hızlı hızlı koşuyor. Kürşat karşısında. Acaba golü atacak mı? Evet. 1-0 Kadircan önde. Evet. Bravo. Bravo. Şimdi sıra sende mi Kürşat? Tamam. Sıra Kürşat'ta. Evet. Maçı başlatıyorum. 3, 2, 1. Düdük. Evet. Başlamış bulunmaktayız. Ha, biraz yavaş, dikkat ederek. Dikkat ederek, dikkat ederek.
Gel.
Yavaş. Evet, şimdi sıra Kürşat'ta. Kadircan'ın sert çıkışları. Evet, evet, evet. Kadircan'ın sert çıkışları. Kürşat'ın manevraları, hızlı manevralar sayesinde. Aa, topu kenara kaçırdık. Topu kenara kaçırdık.
Devam mı?
Elle tutarsan faul. Her an yanılırsın.
Faul değil ya.
Hala daha Kürşat'ta top. Bakalım gol olacak mı? 1-0 öndeyiz. Kadircan 1-0 önde. Şu an kim attı golü? Evet, 1-1 öndeyiz. Kadircan'la Kürşat. Berabere. 1-1 öndeyiz. Şu an maçı tekrardan başlatıyorum. 3, 2, 1. Başla. Evet, Kadircan'da top. Kadircan koşturuyor ve Kürşat önüne çıkıyor. Çıktı Kürşat. Kürşat'ın hızlı manevrasıyla top gitti kenara. Kadircan'da top. Ben biraz şöyle uzaklaşayım. Ben uzaklaşayım, uzaklaşayım. Evet, ikisinin arasında top gidip geliyor.
Ayağıma bastı hocam.
Kadircan topu uzaklaştırdı.
Ayağıma bastı.
Kürşat yakaladı. Maç bayağı bir kızışmalı yani. Bayağı bir güzel gidiyor ikisinin arasında. Evet. <laughs> Kadircan kafa vurdu. Kürşat'ın göğsüne geldi. Ve şu an Kadircan yine attı Kürşat'a. Değerek top geriye sekti. Şu an Kürşat'ta top. Evet, Kürşat. Kürşat aldı topu gitti. Evet. Evet. Kürşat yendi. Şu an 2-1.
Gol attım.
2-1 gol attı. Kürşat 2, Kadircan 1.
Arkadaşlar yeni bir karar aldık.
Ve maç 5'te bitecek. Çünkü çok uzun olacak video. Böyle 5'te bitireceğiz işte.
Evet. 5'te bitirmemiz gerekiyor çünkü videonun süresi çok uzun oluyor.
Cezaları da ceza ya Kadircan yapmazsa cezayı da başka bir videoda çekeceğiz.
Bak şimdi.
Başka bir videoda eğer Kadircan kabul etmezse abisinin söylediğini bir gün boyunca onun söylediklerini eğer yapmazsa ceza olarak başka bir şey verecek Kadircan'a ve Kadircan onu videoda size sergileyeceğiz. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz.
Haydi Kadir.
Evet, başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Şu an Kadircan kalesine doğru koşuyor. Maçı 7'de bitiriyoruz ve düdüğü çalıyoruz. Kürşat 2, 5'te bitireceğiz maçı.
5'te 5'te.
Kürşat 2, Kadircan 1.
Kadircan 1.
Kadircan'ın hızlı manevraları. Ve şu an yine Kürşat'ın eline geçti, ayağına geçti top. Tabii Kürşat biraz daha profesyonel olabilir. Neden? Çünkü Kürşat futbola gidiyor. 2 yıldır Fırtına 1900 kaçtı Kürşat? Fırtına hangi spor okuluna gidiyorduk?
967.
Aha! Evet, Kürşat topun üstüne basarak çok sert bir düşüş yaptı. Hala da maçımız 2-1. Kürşat 2, Kadir 1. Ve devam ediyoruz. Şu an Kadircan'da top.
Hocam ayağıma vurdu.
Elleriniz birbirine değmesin. Birbirinizi iterseniz faul.
Vurma. Vurmuyorum.
Vurarak değil, bağırarak değil, güzel bir şekilde topumuza devam ediyoruz. Şu an topu duvara sıkıştırdılar. <laughs> Kimin çıkaracağı belli değil. Elle tutarsan faul.
Penaltı.
Ayakla.
Olur.
Evet. Evet. Hadi, hadi Kadircan. Hadi, hadi. Evet. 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 Kürşat kestirdi yine Kadircan'ın önünü. Maalesef Kadircan <laughs> gol atamadı. Kadircan faul.
Hayır değil ya.
Faul Kürşat. Kadircan'ı düşürdüğün için faul.
Ne var?
Evet. Tekrardan o topu şey yaptığınız yerden devam edeceksiniz. Faul. Kürşat kaleye geç. Kaleye geç Kadircan. Bir gol atma hakkın var. Bunu iyi değerlendirirsen 2-2 olursunuz. Değerlendiremezsen yine 2-1 olacak.
Penaltı mı?
Penaltı. Penaltıya geçtik. Faul çünkü. Kürşat faul yaptı.
Ya faul maul yok. Topa vurdum, kendisi kaydı.
Tamam. Şu an sende top Kadircan. Bunu iyi değerlendirirsen 2-2 olur.
Ama şuradan yukarıya fazla çıkmasın.
Evet.
Bir de şuradan yukarı.
Şu yukarılara çıkmasın. Ona göre. Tamam. 3, 2, 1.
Başlamış durumda. Evet, evet. Aa, evet, Kürşat topu yakaladı ve hala da 2-1. Maç çok kızışmalı gittiği için güzel gidiyor yani.
Gel.
Kürşat çok farklı manevralar yapıyor diyorum hala da. Çünkü Kürşat spora gidiyor. Yani maça gidiyor. 1461 Spor Okulu 2 yıldan beraber.
1461.
1461 miydi?
7.
67.
1467 pardon.
1967.
<laughs> Unutuyorum. Maç hala da devam ediyor. Bir topun peşinde koşup koşup duruyorlar. Şu an bana geliyor ki ben atsaydım o topu yani çoktan 5 tane gol atmış gibiydim ama oynanılana <laughs> bakarsan evet şu an 3-1 oldu maçımız. Kürşat 3, Kadircan 1. Kadircan sinirlendiği için topa tekme atıyor. Evet arkadaşlar, bu maçımız çok kızışmalı devam ediyor.
3-1.
3-1.
Anne çabuk düdüğü çal.
Düdüğü çalıyorum. 3, 2, 1 başla. Evet, Kadircan çok kızgın bir şekilde geliyor. Manevraları da var. Maça gitmediği halde, futbol dersi almadığı halde manevraları güzel. Evet. Evet.
Ama yedim bacı.
Top gidiyor. Top gidiyor. Kürşat da bu defa top. Hadi. Hadi. Kadircan ben seni tutuyorum. Hadi. Hadi. Hadi ya da Kürşat'ı da tutabilirim. Tamam, ikinizi tutuyorum ben. Önemli olan dostluk kazansın. Devam ediyoruz. Devam. Devam. Havada akşam olduğu için biraz soğumaya başladı.
Bal gibi gol.
Evet, Kürşat tekrardan bir gol daha attı. Gol sevincini nasıl yani bize gösterebilirsin? Çalı kırarak mı?
Okus pokus.
4-1 oldu golümüz.
4-1 oldu.
Kadircan ama Kürşat şu an antibiyotik içti geldi gerçi. Bugün sağlık ocağına gitti Kürşat. Antibiyotik verdik ona.
Aa, başlasana hadi. Son bir golüm kaldı ha.
Antibiyotik verdiğimiz için biraz iyi. Kadircan da yeni antibiyotiğini bitirdik. Bu aralar bir salgın var. O yüzden şimdi düdüğü kesmek zorundayım.
Anne düdüğü çal.
Çalmak zorundayım. 3, 2, 1.
Buradan bir
Başla.
tane denesem.
Evet. Aa,
Ye.
ne oldu? Geçti mi? Gol olmadı.
Öyle değil bak.
Gol olmadı.
Böyle olur.
Evet. Maçımız bitmiş durumda. 5-1. Kürşat 5, Kadircan 1. Bir sonraki maçta tekrardan sizinle buluşacağız. Eğer maçın devamını istiyorsanız bize yorum yapın.
Bir günlük istediğimi bal gibi yapacak.
Eğer maçın devamını istiyorsanız tekrardan söylüyorum, bize yorum yapın. Evet, bir dahaki sefere umarım Kadircan kazanır. Bu sefer Kürşat kazandı.
Ben bunu bir defa istiyorum.
Ceza istiyorum.
Ceza istiyorum.
Cezayı bir sonra ne cezası vermemizi istiyorsanız bize yazın. O arkada da bir tavşan var. Bunu videoda size göstereceğiz.
Aa,
Şimdi hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bebek misin lan sen?